Evet. Merhaba arkadaşlar. İkinci videoyla da devam edelim dedim. İlk videoyu çektim. Onu muhtemelen yüklemişimdir eğer ben bu videoyu da attıysam. Bunu kaldırarak başlıyorum. İndim. Bayağıdır bir düşman görmüyorum. O ilginç. Bir saldırı neden yok derken orada bir insan topluluğu var. Bir de şıp şıp koşturmaya devam ediyoruz. O biz de suya daldık. Kimse bizi duymuyor. Ama bu insanlar da bir sıkıntıda. Öyle duruyorlar. Şunu tutmamı bekliyor anladığım kadarıyla. Bunu tutmam için de şunu ittirmemi bekliyor. Bunu bıraktım geri mi dönüyor, dönmüyor. Okey. Ha, onu çektim mi ama o yukarı çıkıyor. Anladım. O zaman sonuna kadar ittireceğim bunu. Aynen, ben de oraya tırmanacağım. Evet. Yine tabii biz ters çıkış yapmışız buna. Şöyle bir çıkış yapacağız. Devam. En üstü burası. Sol sağ yapalım. Sol sağ. Çok da hızlanamadık ama herhalde atlarız diyorum. Atladık. Evet. Burada ne var? Yukarı bakıyor, aşağıya bakıyor. Sandalye alamıyoruz. Cama bir tırmanış çıkış yok. Sandalye üzerinde bir şey yapamıyoruz. Orada yüzden tam olarak şunu kaldırmam bekliyor. Okey. Girdim. Yine bir civciv kuş tarzı bir şeyler var. Kuşmuş uçlular. Onları kullanmayacağız yani anladığım kadarıyla. Tam geçerken üstümüze düşer mi? Düşmedi. Burayı çıktım. Muhtemelen de şurayı tırmanmamı istiyor. En tepeye çıksak. En tepe sanki bir sonraki aşamanın işi gibi. Önce buraya bineceğiz. Bunu kaldırdım. İndireyim mi öyle? İndireyim. Bunun üstüne çıkayım. Diyeceğim. Bu öyle mantık değil. Bunu buraya almamla Daha farklı bir mantık bekleniyor herhalde benden şimdi burada. Bir düşünelim. Bu şeyin üstüne ben çıksam ona göre olabilir. Şuraya bir çıkalım. Tamamen buradan şöyle bir bakış. Orada bir şey göremedik. Şuraya indim. Allah. En başa dönüş oldu. Oradan öncesinde bir şeyler var. Bakalım bir daha. Yok gibi olay orada kopuyor. Buraya çıktık. Burayı böyle geçtik. Burayı tekrar geçtik. Ha, bunu bu şekilde bir ittiriş gerekiyormuş. Şimdi oldu. Geri indir. Şöyle ittirelim. Bu da böyle oldu. Şimdi şöyle bir sistemle oraya çıkıp orada onun üstüne atlamam bekleniyor olabilir. Onu deneyelim. Çıktım. Onun üstüne atladım. Ben şöyle atladım, tutamadım. Sanki ben başaramadım ama bunu. Bir daha deneyelim. Aynen, ben başaramadım derken geri atladık. Harika abi. Mükemmel. Geldim, çıktım. Çıktım, tuttum. Evet. Şimdi peki ne yapacağım? Yok. Onu yapacağımı zannetmiyorum. Buraya kadar çıkma okey. Şimdi bu uç bu tarafa dönük olacak ki ben oradan onun üstüne atlayabileyim ama diğer uca nasıl şey yapacağım o da bir düşündürüyor şu anda. Direkt atlayalım. Mantıken. Açı o 3 boyuttan ben fark edemedim orayı sanırım. Bu da üstümüze düştü, öldük, harika. Bunu ittir kaç o zaman. Kaç abi. Onu şöyle şuraya önce. Sonra buraya. Şöyle indik. Çat. Çatla devam. Bir dakika. Kafa gitti. Şuradan inebiliyorduk. İnelim. Devam edelim oraya.
Buradan inebiliyoruz herhalde. Çekici falan alabiliyoruz mu, alamıyoruz. Bunu açabiliyoruz. Okey. Sağ tarafımızda bir şey var mı? Sağ tarafımızda da böyle bir şey var. Biz oradan gidelim. Orası sanki böyle bir ekstra bir yermiş gibi bana bir şey verdi sanki derken. Orada nedir bunlar tam olarak? Bir şeyler toplamamız. Okey. 1'den 14'te 1 oldu. Okeydir. Bir tane açtık. Devam edelim. Yine bir sistem var. Sistemde şunu ittirdiğim zaman oradan şey açılıyor. Ha, açıldı direkt, okey. Buna direkt bir çıkış yok. Burada tam olarak bir şey yok. Bunun üstüne direkt böyle bir atlayış varmış. Evet. Şimdi bir sağa doğru, sola doğru, sola doğru gidelim. İki kişi bu şekil şey oldu, okey. Zıplayabiliyorlar. Biri bunun üstüne durmalı diyor anladığımız kadarıyla. Ha, ikisi birden onun üstünde durmalı. Anladım. Onu nasıl yaparız? O zaman ilk önce bu biraz şurada bir duvara sürtünecek mi? Bakıyorum. Bu buraya geldiğinde, bu oraya geldiğinde bunları nasıl durdururum? Tam burada çarpışıyorlar şu anda. Bu iyice bir gidebiliyor herhalde. Şu an götürüyorum ben. Siz göremeseniz de. Yani hissedemeseniz de aynen. Şu an burada karşılaşıyor. Yo, yine aynı yerde mi? Aynen, hemen hemen aynı yerde karşılaşıyorlar. Şimdi nasıl bir sistemle ben ikisini birden o şeye oturturum. Bu buradayken o yarıda kalıyor. Ulan şöyle bir şey yapabilirim aslında. Bundan bir ineyim. Aynen. Şunu bir geri açayım. Öyle bir sistem yapalım. Şunu tuttum ve aldım. Şimdi bunlar burada. Bu böyle yaptı. Bunları getirdim. Böyle oldu. Tekrar yaptım. Tekrar geldiler. Oldu. Ben de indim. Devam. Bir ayak sesi var. Oraya çıkıyorum.
Oyun oynarken de hep böyle, ya daha doğrusu izlerken lan şunu da yapar mıydı, bu nasıl olurdu onu düşünen bir insanımdır. Video çekerken de biraz da amacım o yani. Herkesin o aklında kalan şu şu olsa nasıl olurdu falan, onları merak ederim yani. O yüzden onları çekerim yani, bulunur muhtemelen benim videolarımda. O yüzden kolay kolay bir yere atlamam yani. Her sonucu merak ederim dedim ama buradan böyle bir şey yoktur tabii. Öldüm herhalde de. Aynen öldüm orada. Oraya inmem bekliyor. Okey. Oradan karşıya geçmem için nasıl bir sistem olmalı? Şöyle bir daha binelim. Bir duralım. Duramadık. Yine oraya düştük. Orada bir merdiven var. O merdivene nasıl gideriz? Şimdi benden şuraya atlamamı bekliyor olamıyordur. Abi o merdiveni nasıl tutarım? Orada yavaşlamam mı gerekiyor? Ben merdiveni de hani bir tek indikten sonra görebiliyorum. Orada bir şey yapamıyorum zaten. Şöyle bir atlayış. Ha, o şeyi tutmamı bekliyor. Okey okey, şu an oldu ya, pardon. Pardon beyler. Şu karşıdaki boruyu tutmamı bekliyor muhtemelen. Geldim. Boruyu tuttum. Aynen. Ama şimdi o aşağıdan şeyi gördüm. Onu nasıl yapacağız? Sola atlayacağım ben. Aynen. Şu şekilde bir iniş yaptım. İkinciyi de çözmüş olduk. 14'te 2 kaldı. 2 oldu. Son 2 tane kaldı. Okey. Burayı çıktım. En sonuna kadar çıkıp karşıya atlayıp aynen devam. Şimdi eğer bir hikaye çıkarmamız gerekiyorsa anladığım kadarıyla bir insanlığa hükmeden şu aşağıda ayrı duran bir gibi bir grup var. Diğer insanlara hükmediyorlar. Diğer insanlar robotlaşmış, zombileşmiş gibi bir tarzları var. O tarz bir hikaye diye ben yorumladım şu an için. Tabi ilerledikçe farklı bir şeyler varsa göreceğiz. İyi, burada durduk. Karşıya geçeceğiz. Derken hop. Bu benlik değil herhalde. Bu zaten ana genel oyunun akışında olan bir şey sanırım. Buradan karşıya geçsek. Geçtik. Devam ediyoruz. Burada şunlarla ilgili bir durum var mı? Yok. Şuradan yavaşça herhalde. Şuradan ineceğim aynen. Okey.
Evet, insanlar yürüyüşüne bakılırsa bir zombileşme, bir robotlaşma gibi durum var. Yeniden baktığımızda bunu çektik çıkardık. Daha çekip çıkartıyoruz muhtemelen. Çektik. Bir daha çek. Tamam, buradan gireriz herhalde artık. Buraya geldik. Buradan düz geniş zıpladım. Çakıldık deyince. Sağa doğru bir gidelim bakalım. Sağda bir şey yok. Hemen şuradan tırmandım. Şimdi yukarıda bir boru var. Sağa doğru bir zıplayış yapabilirim de zıplayamam herhalde oraya. Aynen. Bu merdiveni alma var mı? Var tabii ki. Onu da şöyle yaparak olur. Buraya geçtim. Alışıyorum ben de zamanla oyuna. Herhalde buradan sonra biraz daha atladım. Oo. Acele bakmadan bir şey yapmayalım. Bir bakalım önce. Burada bir insan var. Orada var. Onlar bayılmış gibi bir sistem. Bunu tutup kaldırma maldırma. Ama ha. Önce tabi o sistemi çalıştırmam gerekiyordur. Tekrar bir çalıştıralım o sistemi. Ne oluyor? Onlar, o ışık beni görmemeli muhtemelen. Evet. O ışık beni görmemeli. Peki ben oraya nasıl geçeceğim? Şöyle bir koşu atıp durmadan şurada duracağım sanırım. Aynen. Ha, ışık direkt vuruyor herhalde oraya şey olan. Onlar da ondan öyle yarıldı. Ben buraya geçtim. Asansör çalıştı. Güzel. Hı. Bekleyelim bakalım ne yapacak. Bir şey yapmadı. Biz geçelim. Uçtu. Şöyle bir geçtik biz. Aman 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 aman. Tut. Allah. Rol yaparım bak. Şu an böyle bir durumda ben rol yaparım. Onlar, aynen. Onlarmış gibi davranırım. Bizim rol biraz sırıtıyor ama onların yürüyüşü yanında. Hop durduk yine.
Durdum ben de. Evet. Durdum. Devam ediyorum. Ama bize odaklandı bir defa makine bu arada. Zıplaman gerekiyor, anladım. Bizim durmamız gerekmiyor mu? Zıpladım ben de. Devam ediyorum. Yine zıpladım. Devam ediyorum. Bizim grup zıplamıyor aynen. Bunlar ne yapıyor? Arkalarına dönüyor ve yönlerine dönüyor. Okey. Şöyle döndüm. Ve yeniden döndüm. Devam ediyorum. Ama cihaz niçin bana kuruldu onu çözemedim. Döndüm arkama. Sağıma döndüm. Devam ediyorum. Biz bir şey yapmıyoruz ya şu an, aynen. O alanların içinde sadece bir şeyler yapılıyor. Devam ediyoruz. Cihaz da bizden bir ince çekildi gibi. Ya da bu alana gelindi. Durdum. Yine duruyoruz. Durdum. Köpek uyandı mevzuya. Kimse de hareket etmiyor. Allah Allah, köpek saldırdı. Herhalde kaçmam gerekiyordu. Aynen kaçmam gerekiyor. Tamam, kaçarız şimdi. Okey, köpek uyandı. Biz de en azından kaçtık. Kaçtım ben de.
Kafayı gözü yardık. Devam. Oo, geliyor yine köpek. Kaçalım abi. Yakalandık mı? Allah. Abi. Ama burada bir kaçışım yoktu ya sanki. Bilemedim bak burayı. Köpek geliyor. Köpeği aşağı gelmesini sağlamalıyım bence. Aynen, köpek aşağı geldi. Ben de kaçtım. Sonra zıpladım. Kafayı taktım oraya. Ne yaptım? Sistem de aktif. Sağa doğru bir gidelim. Ne var sağda? Sağ tarafın sonu yok. Şu şeyi ittireceğiz herhalde. Ha, kendimizi ittiriyoruz direkt. Aynen. Tamam. Teşekkür ederim. Bırakabilirsiniz beni. Ben de bunu ittireceğim muhtemelen. Sonra bu sistem açıyor. Ha, şimdi devam edeceğim ama tabii. Nasıl olacak? Oradan onu aktif edeceğim. Onu sağa doğru getireceğim. Okey. Attı, açtım. Sen beni götür. Orayı direkt geçiyor muyum? Geçiyorum. Aynen. Devam. Devam, devam. Şimdi burada inmemin bir mantığı var mı? O adamı da bıraktık. Adam bu arada diğer tarafına geçebiliyor mu? Geçebiliyor. Orada inmemin bir mantığı var herhalde. Ama o sağ tarafta ne var? Onu da merak etmedim değil. Bir şey yok herhalde. Tamam. Ben buradan ne yapacağım peki? Hiçbir şey yapamayacağım. Okey. Adam beni biraz daha çeksin. Şimdi bir dakika. Şöyle bir sistemdir olur. Bu kafayı karıştırdı yalnız. Nasıl olur bu sistem şimdi? Şimdi benim hem orada olmam lazım. Hem o şeyin üstünde olmam lazım. Değil mi? Aynen. Hem de öyle olmam lazım. Şimdi tekrar bir yorumlarsak.
Şimdi hem o şeyin üstünde olmam gerekiyor. O nasıl olur? Şu şuraya çıktı. Bu böyle yaptı. Burayı açıyor. Ama benim o sırada ileri doğru da gitmem lazım. Ben şöyle bir indim diyelim. Diyelim ki. Aşağı sağa sola atlayamıyorumdur ben. O merdiveni takip edemiyorum zaten. Bir aşağı bir atlayayım şöyle bir ne olur görelim. Öldüm. Çok basic oldu. Burayı da geçip bu videoyu da sonlandırayım bu arada. Şimdik. Şimdi benim tahminim şuradaki kutularla bir şeyler yapacağız. O kutuya bir şey yapamıyoruz. Bu kutuya... Ha, yukarıda da şey varmış. Şimdi oldu. Yukarıda da yine o sistemlerden varmış. Abi gözüm mü görmüyor? Nasıl göremiyorum? Ben onu anlamadım. Onu alınca ne oluyor acaba? O çıkabiliyor mu onun üstüne? Oo. İçeriden geldi bir tane de. Şimdi o zaman bu gelecek. Doğru muyum? Bu bunun üstüne çıkacak. Buradan şuraya çıkacak. Bu buraya gelecek. Abi aynı anda oluyor ama. Bu olmaz. Aynı anda ben de düşüyorum çünkü ikisi aynı anda bırakıyor. Şimdi o zaman aynen şimdi anladım. Şimdi anladım. Okey. Bu gelecek buraya. Buraya çıkacak. Bunu alacak. Bu uyanacak önce. Bu geldi. Bu ittirecek bunu. Öncelikle ben düştüğüm zaman oraya düşebilmem sağlanacak. Aynen şu şekilde ben onu şey yapmış olacağım. Sonra tekrar ben aktif edeceğim. O da beni götürecek. Güzel bir müzik seçimi. Güzel girdi şu anda bence. Müzik çok önemli. Bence bir oyunda hikaye ve müzik, ama müziğin hikayenin önüne geçebildiği evreler olabiliyor bence. Şimdi bunu tutup bunu ittirdik. Ne oluyor? Böyle bir sistem açılıyor. Ne oldu? Şimdi geri kapa. Adamlar koşturuyor. Ben şimdi bunu açıp o zaman onu da biraz daha şöyle götüreyim gerçi. Herhalde içeriye düşmemi sağlamam gerekiyor.
Yani daha mantıklı bir şey daha bulamadım şu an için. Bir deneyeceğim bunu. İttirdim. Açıldı. Şimdi şöyle bir bırakış. Direkt ölümle sonuçlandı. Çok da mantıklı da değilmiş. Tekrar bir deneyelim. Bunu ittiriyorum. Bunu ittirirken evet, ucuna kadar geldik. Şimdi o sistem oraya açıyor. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Bir şey var mı başka? Az önce olduğu gibi bir şey kaçırmayalım. Şunu bir ittirelim diyelim ki. Bunu ittirdiğim zaman adamlar koşuşturuyor. Tarz bir sistem oluyor. Ben bunu geri çekeyim. Bu sistemin içine düşmemek lazım sanırım. Ya da bekleyeceğiz onu da, bilmiyorum. Ben bir denemek istiyorum ama bunu. Sonuna kadar açtım. Tuttum. Ve açtım. Aynen öyleymiş. Şöyle bir düş alanı var. Şöyle bir yüzdüm aşağıya doğru, aşağılarda bir görelim. Bu topladığımız şeyler burada olabilir mi? Bunu tuttu çekiyor. Evet. Bunu da almış olduk. Last of Us'ı akıllara getirdi. Bu sistem bende şu anda. Vay be. Joel'la birlikte az yüzdürmedik bunu bu şekilde. Bundan daha büyük bir kızı <laughs> karşıya geçirmek için. Ama Joel çıktığı zaman şöyle ucundan bu batardı hep. Öyle bir sistem vardı Last of Us'ta. Sadece eli çıkabiliyordu yani onun üstüne. Bu da üstüne atlayıp Joel tuttuğu için yani. Mantıken de zaten öyle olur çıkmaya çalışırken. Inside'in yapımcıları bunu düşünmemiş. Ne oldu şimdi? Bastık mı? Bir şey oldu. Bir daha bastım. Bastığın zaman bu tarz bir sistem oldu. Kapı açıldı.
Yeniden yukarı çıktık. Ha, nasıl bir sistem oldu şimdi şu an? Ha, aynı zamanda o da kapıyı açıyor ama ha, orada da bir zıplamam da gerekiyor herhalde. Orada da bir sola geçiş var. Sola geçiş okey ama ben o sağa da bir görmek istiyorum. O yüzden bir aşağı ineceğim. Bastım. Sistem aşağı indiriyor suyu. Bir nefes aldım. Benim oraya çıkışım ne sayesinde olur şu anda? Böyle bakalım. Buradan da bir şey getirebiliyor muyuz kendimize? Ona bastığımız zaman kapı kapanıyor aynen. Tamam yine abi kapıyı aç bana. Hemen en uca geçeceğim ama buna basacağım böyle. En uca doğru yüzeceğim. Ama anında kapanıyor sistem. Burada kalalım ya. Buradan devam ederiz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun.